Değerli öğretmenlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İsmim Ali Serdar Sağkal, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle okullarda şiddetin önlenmesi konusunda barış yapıcılık, arabuluculuk programlarını ele alacağız. Dersimizin içeriğine bakacak olursak, öncelikle barış yapıcılık, arabuluculuğun tanımına bakacağız. Ardından barış yapıcılığın, arabuluculuğun doğası, barış yapıcılık, arabuluculuk süreci ve barış yapıcılık, arabuluculuk basamaklarını işleyeceğiz. Sevgili öğretmenlerim, okullarımız değerleri, inançları, ilgileri, yetenekleri, bakış açıları farklı öğrencilerin bir araya geldikleri heterojen ortamlar. Okullarımızın kalabalık öğrenci mevcudunu, yine kalabalık sınıf mevcutlarını göz önünde aldığımızda okullarda anlaşmazlıkların kaçınılmaz olduğunu söyleyebiliriz. Ki bizzat hepimiz bunu okullarımızda zaman zaman gözlemleyebiliyoruz. Bu noktada en önemli şey aslında bu anlaşmazlıkların nasıl ele alındığı. Temel anlamda iki anlaşmazlık çözümünden bahsedebiliriz. Bir, yıkıcı anlaşmazlık çözüm yöntemi. İki, yapıcı anlaşmazlık çözüm yöntemi. Eğer biz bir anlaşmazlık yaşadığımızda bu anlaşmazlığı şiddete başvurarak çözmeye çalışıyorsak bu bir yıkıcı süreci içermiş oluyor. Ve bu yıkıcı süreç hem şiddeti uygulayan kişiye, hem şiddete maruz kalan kişiye, hem de buna şahitlik eden kişilere zarar vermiş oluyor. Peki yapıcı yönteme geçtiğimizde neler var? Yapıcı yönteme geçtiğimizde müzakere, arabuluculuk, hakemlik gibi yöntemlerden bahsedebiliriz. Bu yöntemlerden biri olan biz barış yapıcılığı daha çok bugünkü dersimizde sizlerle birlikte işliyor olacağız. Bizim en nihai hedefimiz aslında öğrencileri yaşama hazırlamak. Yani anlaşmazlıkların kaçınılmaz olduğunu söyledik az önce sizlere. Dolayısıyla bu anlaşmazlıklardan bizim kaçınabilmemiz mümkün değilse o zaman biz bu anlaşmazlıkları günlük yaşamda nasıl daha iyi bir biçimde ele alabilir, nasıl daha yapıcı bir biçimde çözebilir ve ilişkilerimizi daha iyi hale nasıl getirebiliriz? Bunun yöntemini, bunun bilgilerini ele alıyor olacağız sizlerle. Sevgili öğretmenlerim, öncelikle barış yapıcılık, arabuluculuk nedir? İsterseniz bununla başlayalım. Barış yapıcılık, sorun yaşayan iki ya da daha fazla kişinin üçüncü bir nötr kişinin yardımıyla sorunu çözmek amacıyla bir araya geldikleri bir süreci içermektedir. Yani aslında iki tane anlaşmazlık yaşayan öğrencimiz var. Bu öğrencilerimiz bu anlaşmazlığı çözme noktasında zorlanıyorlar ve bu noktada üçüncü bir kişi bu anlaşmazlığın çözümünde onlara tarafsız bir biçimde, nötr bir biçimde yardımcı olmaya çalışıyor.
Barış yapıcı arabulucu öğrenci kişi kimdir? Az önce de tanımladık aslında. Yansız ve tarafsız olan bir kişi. Tarafların elbette bizim arzu ettiğimiz şey şu: öğrencilerimiz bir sorun yaşadığında bu sorunları kendi aralarında çözebilsinler. Kendi aralarında medeni bir biçimde ele alabilsinler ve barışçıl bir çözüme kavuşabilsinler. Ancak bu zaman zaman güç olabiliyor ya da iki öğrenci bunu başaramayabiliyor. Bu noktada üçüncü bir kişinin kolaylaştırıcılığı da aslında süreci besleyici oluyor. Bunu bizzat biz okullarda yaptığımız uygulamalarda da şahit olduk. Dolayısıyla barış yapıcılık uygulamasıyla, barış yapıcıların yardımıyla iki öğrenci sorunlarını daha da kolay bir biçimde çözüme kavuşturabiliyorlar. Peki biz okullarımızda barış yapıcı, arabulucu dediğimiz öğrencileri yetiştirirsek bu uygulamalarla ne tür sorunlar ele alınabilir? Yani okuldaki bütün olaylar, bütün sorunlar barış yapıcılıkta ele alınabilir mi? Birkaç istisnai var sevgili öğretmenlerim. Eğer adli makamlara ya da okul disiplin kuruluna yansıması gereken bir takım olaylar varsa bunlar barış yapıcılıkta ele alınması uygun değil. Ancak bunun dışında kalan öğrenciler arasında bir anlaşmazlık durumu, buna örnek ne verebiliriz? İşte bir dedikodu olabilir, bir laf atma olabilir, bir lakap takmaya dayalı bir olay olabilir. Buna benzer birçok kişiler arası problem barış yapıcılıkla ele alınabilir. Peki barış yapıcılığın gerçekleşemeyeceği durumlar var mı? Var. Hangi durumlar? Az önce söylediğim gibi adli mercilere bildirmemiz gereken durumlar varsa, öğrenci davranışları değerlendirme kurulu ya da okul disiplin kurulunda ele alınması gereken vakalar varsa bu durumlarda barış yapıcılık gerçekleşemiyor. Bir durum daha var, o da şu. İki anlaşmazlık yaşayan iki tarafın da barış yapıcının desteğini almayı kabul etmesi gerekiyor. Eğer taraflardan biri dahi bu sürece dahil olmayı kabul etmiyorsa o zaman barış yapıcılık, arabuluculuk gerçekleşemez. Dolayısıyla biz her iki tarafın da gönüllü bir biçimde bu sürece dahil olmalarını bekliyoruz. Peki barış yapıcı dediğimiz öğrenci ne yapıyor? Aslında güvenli bir ortam sağlıyor öğretmenlerim. Okullarda hepimiz gözlemleyebiliyoruz. Yani öğrenciler zaman zaman anlaşmazlık yaşayabiliyorlar ve bu anlaşmazlıklar üçüncü kişiler de dahil olarak olayların büyümesine sebep olunabiliyor. Öğrenciler yıkıcı, az önce dediğim gibi şiddete başvurarak bunu çözmeye çalışabiliyorlar ve bu olumsuz sonuçlara doğru götürebiliyor. Olaylar daha da büyümüş olabiliyor. Peki barış yapıcı, arabulucu öğrencilerimiz bu noktada ne yapıyorlar? Güvenli bir ortam sağlıyorlar aslında.
Olaya yaşamış olan o iki taraf sadece masaya geliyor. Üçüncü kişiler o masanın, o odanın dışarısında kalıyorlar ve barış yapıcı o anlaşmazlık yaşayan iki kişiyi bir araya getirerek sorunlarını yapıcı, barışçıl bir biçimde çözebilmelerinde onlara destek oluyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Öncelikle sorunun ne olduğunu onlara soruyor. Sorunun ne olduğunu her iki tarafın da tanımlamasına, bu sorunla birlikte hangi duyguları yaşadıklarını, nelere ihtiyaç duyduklarını, niçin buna ihtiyaç duyduklarını anlatmalarını, ifade etmelerini sağlıyor. Ve bunun akabinde empati kurduruyor aslında onlara. Yaşanmış olan bu olay her iki tarafta acaba hangi duygulara neden oldu? Bunun karşılıklı olarak ifade edilmesini ve tarafların birbirleriyle empati sağlamalarını aslında kolaylaştırıyor barış yapıcı. Ve bunun akabinde de çözüm seçenekleri yaratılıyor ve kazan kazan adil bir çözüme ulaşılması yönünde arabulucu, barış yapıcı öğrenci onlara yardımcı oluyor. Yani kısacası özetleyecek olursak barış yapıcı aslında taraflar için sorun çözme sürecini kolaylaştırıyor diyebiliriz öğretmenlerim. Peki barış yapıcı ne yapmaz? Sevgili öğretmenlerim, barış yapıcı kimin haklı kimin haksız olduğuna karar vermez. Doğru ya da yanlış gibi değerlendirmelerde bulunmaz. Taraflara ne yapmaları gerektiğini söylemez. Çözüm önerisi sunmaz. Çözümü tarafların bulmasını sağlar. Taraf tutmaz, eşit ve adil davranır. Barış yapıcının bu ilkelere kesinlikle uyması gerekiyor. Barış yapıcı bu ilkelere uymadığı takdirde öğrencilerin barış yapıcılığa inanması ve barış yapıcıdan yardım istemesi ve sorunların burada ele alınması imkansız hale gelir. Dolayısıyla bu ilkelere mutlaka uyulması gerekiyor. Sevgili öğretmenlerim, barış yapıcılık, arabuluculuk süreci aslında zorlu bir süreç. Bizim bu noktada barış yapıcı, arabulucu olarak niteleyeceğimiz öğrencileri iyi eğitmemiz gerekiyor. Onların donanımlı olmaları gerekiyor. Onlara hangi bilgi, beceriler lazım? Şöyle bir özetleyecek olursak, öncelikle dinleme becerileri, her iki tarafı da iyi bir biçimde dinlemeleri, ben dilini yetkin bir biçimde kullanmaları ve kullanılmasını teşvik etmeleri, empati kurmaları ve tarafların birbirleriyle empati kurmalarını sağlamaları, öfke yönetim becerilerine sahip olmaları ve en önemlisi müzakere, sorun çözme metodunu, barış yapıcılık sürecini yönetme becerisine sahip olmaları gerektiği söylenebilir. Barış yapıcı öğrencilerde bulunmasını istediğimiz birçok özellik var aslında. Taraf tutmamaları. Eğer taraf tutarlarsa ne olur? O zaman taraflardan bir tanesi bu masadan kalkabilir. Barış yapıcılığa olan inancı yitebilir ve okulda bu sistem istediğimiz gibi işlemeyebilir. Dolayısıyla tarafsızlık çok önemli. Gizlilik yine keza çok önemli bir mevzu. Barış yapıcılıkta ele alınan konu barış yapıcı ve taraflar arasında kalması gerekiyor. Barış yapıcının taraflara saygı göstermesi, dürüst ve içten davranması, kendi ön yargılarının farkında olması, farklılıklara saygı göstermesi, hoşgörülü olması, sabırlı olması, dayanıklı olması, geçmişe değil geleceğe odaklanmış olması önemli. Bu bilgilere, bu becerilere ve özelliklere sahip olduğunda aslında taraflar içinde aslında ne yapmış oluyor barış yapıcı öğrencimiz? Bunları modellemiş oluyor, bunu göstermiş oluyor diğer öğrencilere de. Dolayısıyla dolaylı bir öğrenme süreci de gerçekleşiyor diyebiliriz. Peki barış yapıcılık süreci nasıl bir süreç? Bakalım. 4 aşamayla özetlememiz mümkün sevgili öğretmenlerim. Öncelikle birinci aşamayla başlayalım. Birinci aşamada bizim istediğimiz şey şu. Öncelikle kavga sonlanmış olacak ve taraflar sakinleşmiş olacak. Taraflar eğer öfkeli ise öfkeyle birlikte masaya oturulduğunda orada sağlıklı bir görüşme sürecinin gerçekleşmesi çok da mümkün değil. Dolayısıyla önce kavga sonlanacak, taraflar sakinleşecek ve ikinci aşamada tarafları barış yapıcı desteği almak isteyip istemediklerini soracağız. Bunu barış yapıcı öğrencilerimiz de davet edebilir. Taraflar bizzat kendileri başvurabilir. Öğretmenlerimiz ya da idarecilerimiz de yönlendiriyor olabilir. Her iki taraf da kabul ettiği takdirde belirlenen saatte ve ortamda barış yapıcılık görüşmeleri başlayabilir. Üçüncü aşamaya gelelim. Artık taraflar sakinleştiler, kavga sonlandı. Barış yapıcılık desteği almayı da kabul ettiler. Üçüncü aşamada barış yapıcı öğrencilerimiz müzakere basamaklarını kolaylaştırmaya başlıyorlar. Ve bu süreç sağlıklı bir şekilde yürüdüğünde bizim hedefimiz, idealimiz ne? Tarafların anlaşmazlıklarını kazan kazan yapıcı bir biçimde çözmüş olmaları. Ve çözüme eğer ulaştıysa ne yapıyoruz son aşamada? Bir anlaşma imzalıyoruz. Her iki tarafta bu anlaşmaya uyacağına dair bir imza da atıyor o formun altına ve barış yapıcı öğrencimiz bu anlaşmanın uyulup uyulmadığını da süreç içerisinde takip ediyor oluyor. Peki barış yapıcı öğrenci ne yapıyor? Biraz bunu somutlaştırmak istiyorum sevgili öğretmenlerim. 6 basamaktan bahsedebiliriz. Birincisi sorunun nedenleriyle birlikte açıklanması, tanımlanması, duyguların nedenleriyle birlikte ifade edilmesi, diğerinin bakış açısının anlaşılması, empati kurulması, isteklerin, gereksinimlerin ve nedenlerinin belirlenmesi, karşılıklı kazanç için kazan kazan çözüm seçeneklerinin aslında üretilmesi ve son basamakta da çözüm seçeneklerinin değerlendirilmesi ve barışçıl anlaşma için, kazan kazan bir anlaşma için tarafların birlikte çalışmaları. Şimdi bu süreci somut hale getirelim.
Örnek bir uygulama yapmaya çalışacağım sizin karşınızda. Diyelim ki bir okulumuzda kavga vardı. İki öğrencimiz bir anlaşmazlık yaşadılar ve kavga sonlandı. Taraflar sakinleşti. Barış yapıcılık yardımı almayı kabul ettiler ve odaya geldiler ve ben de barış yapıcıyım. Ve görüşme başlıyor. Merhaba arkadaşlar, benim adım Serdar. Yaşadığınız sorunun çözümünde sizlere arabuluculuk hizmeti sunacağım. Çözümü sizler bulacak, kararları sizler vereceksiniz. Sorun çözme sürecinde her ikinize de eşit ve adil bir biçimde davranacağım. Arabuluculukta doğru yanlış ya da haklı haksız gibi bir ayrım yapılması söz konusu değildir. Arabulucu olarak bana düşen görev yapıcı ve barışçıl bir çözüme ulaşmanızda sizler için müzakere sürecini kolaylaştırmaktır. Bu görüşmelere başlamadan önce kurallarımızı belirleyelim. Kurallarımız şunlar. Birbirinize at takmayacak, incitici ya da küçük düşürücü sözler söylemeyeceksiniz. Ben arabulucu olarak bunları söylerken her iki tarafa da onaylatmam gerekiyor. Taraflardan biri Ali olsun, bir diğeri de Ayşe olsun. İkisine de sormam lazım. Ali tamam mı? Ayşe tamam mı? Birbirinizin sözünü kesmeyeceksiniz. Herkes sırasını bekleyecek. Tamam mı? Tamam mı? Olabildiğince dürüst davranacaksınız. Anlaşmaya vardığınızda bu anlaşmanın gereklerini yerine getireceksiniz. Buradaki tüm konuşmalar gizli kalacak, dışarıdan birisine kesinlikle anlatılmayacak. Sizlerin yaşamını tehlikeye atacak bir durum söz konusu olması halinde de arabulucu olarak bu eğitimi yürüten okul psikolojik danışmanına bildirimde bulunma zorunluluğum vardır. Her ikiniz de bu kuralları kabul ediyor musunuz? Sordum. Her iki tarafta kuralları kabul ettiklerini söylediler. O zaman sorun tanımlama kısmına geçiyoruz. Öğrencilere soruyorum. Arkadaşlarıma soruyorum daha doğrusu. Arkadaşlarım, hanginiz başlamak ister? Diyelim ki Ayşe başlamak istedi. Ali'ye de soruyoruz, uygun mudur? Uygundur. O zaman Ayşe ile başlayalım. Ayşe, Ali ile aranda ne geçti? Yaşadığınız sorunu anlatır mısın dedim. Ayşe anlatmaya başlayacak. Ayşe'yi dinliyorum. Ayşe'yi dinledikten sonra Ayşe'den dinlediğim şeyleri özetlemem gerekiyor. Ayşe, senin söylediğinlerinden anladığım şey şudur. Sen Ali ile şunları, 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 şu sorunları yaşamışsın. Seni doğru anlamış mıyım? Onun anlattığı şeyi doğru anlayıp anlamadığımı teyit etmem gerekiyor. Doğru anladıysam Ali'ye dönüyorum. Ali, şimdi de senden anlatmanı istiyorum. Ayşe ile aranda ne geçti? Nedenleriyle birlikte anlatır mısın? Ve Ali anlatıyor. Ali anlattıktan sonra ondan dinlediğim sorunu ona geri ifade etmem gerekiyor. Ali, senin anlattığınlarından şunu anlıyorum. Seni doğru anlamış mıyım?
Doğru anladığımdan yine emin olmam gerekiyor. Bunu yapmamın ne sebebi, ne yararı var? Aslında ben onların anlattığını doğru anlayıp anlamadığımda teyit etmiş oluyorum. Bu birincisi. İkincisi, anlaşmazlık yaşayan taraflar birbirlerini dinlemekte de güçlük çekebilirler. Bu noktada ben geri özetlerken diğer taraf, mesela diyelim ki Ali Ayşe anlatırken Ayşe'yi dinleyememiş, eksik dinlemiş olabilir ama ben geri yansıtma yaparken benim yaptığım yansıtmayı mutlaka Ali dinliyor olacak. Dolayısıyla ya da ikinci kez dinliyor olacak. Bütün bunlar iletişimde birbirini anlamada kolaylaştırma sağladığını söyleyebiliriz. İkinci basamağa geliyoruz. İkinci basamakta duygularını soruyoruz. Ayşe ile devam ediyoruz. Ayşe, bu olay sana hangi duyguları yaşattı? Nedenleriyle birlikte anlatır mısın? Yine yansıtma yapıyorum. Doğru anlayıp anlamadığımı teyit ediyorum ve Ali'ye geçiyorum. Ali, şimdi bir de sen anlatır mısın? Sen hangi duyguları yaşadın? Bu olay sende hangi duyguları yarattı? Nedenleriyle birlikte ele alır mısın? Ali anlattı. Yansıtmamı yaptım. Doğru anlayıp anlamadığımı teyit ettim. Üçüncü basamağa geçelim. Üçüncü basamakta empati kurdurtuyoruz aslında. Ayşe'ye diyoruz ki Ayşe, az önce Ali seninle yaşamış olduğu sorunu, nedenlerini ve hangi duyguları deneyimlediğini ifade etti. Onun söylediklerinden ne anladın? Onun söylediklerinden anlamış olduğunu kendisine söyler misin? Ayşe Ali'ye yaşamış olduklarını, nedenlerini ve yaşadığı duyguları ifade ediyor ve Ali'ye soruyoruz. Ali, Ayşe seni doğru anlamış mı? Doğru anlamış diyorsa sorun yok. Eksik ya da yanlış anladığı bir şey varsa düzeltmesini istiyoruz. Diyelim ki doğru anladılar. Ali Ayşe'yi doğru anlamış. O zaman şimdi bir de Ali'ye geçelim. Ali, peki Ayşe'nin söylediklerinden sen ne anladın? Özetler misin? Kendisine söyler misin? Ali durumu özetliyor, ifade ediyor ve bu sefer Ayşe'ye soruyoruz. Ayşe, peki Ali seni doğru anlamış mı? Doğru anlamış dedi. O zaman biz ne yapmış olduk aslında? Empati kurdurmuş olduk. Empati basamağı çok önemli öğretmenlerim. Okullarda yaptığımız uygulamalarda gördüğümüz şey şu. Anlaşmazlığın çözülüp çözülmeyeceğini belirleyen şey aslında empati basamağı. Eğer taraflar yapmış oldukları davranışların karşı tarafta hangi duygulara neden olduğunu fark ederlerse geri adım atmaları, özür dilemeleri, bir daha o davranışı yapmamaları daha mümkün hale gelmiş oluyor. Dolayısıyla empati basamağı çok çok önemli. Dördüncü basamağa gelelim. Dördüncü basamakta ne istiyorlar? Nedenleriyle birlikte ifade etmelerini istiyoruz. Nedenlerini söylemeleri çok önemli öğretmenlerim. Çünkü anlaşmazlıklarda her iki tarafta bir şey istiyor ve bazen her iki tarafın da isteğinin olması mümkün olmayabilir. Çatışma çözme literatüründe klasik bir örnek var. Belki de biliyorsunuz.
Portakal örneği. Diyelim ki iki öğrenciye de sorduk. Ne istiyorsunuz? İkisi de portakal istiyorum dedi. Şimdi böyle bir anlaşmazlıkta portakalı diyelim ki Ayşe aldı, o zaman Ali mutsuz. İkiye bölebiliriz. O zaman yarısını elde etti, yarısını kaybetti. Yine tam anlamıyla aslında bir kazanç yok ama nedenini sormamız lazım. İki tarafı da sorduk. Niçin portakalı istiyorsun? Biri diyebilir ki hocam ben portakalın suyunu çok seviyorum. Diğer öğrenci de diyebilir ki hocam ben bugün aslında bir kek yapacağım. Bugün bir hamur işi yapacağım ve ben portakalın kabuklarını kullanmayı planlıyorum. Şimdi bakın, biz nedenini sorduğumuzda daha optimum düzeyde bir çözüme belki ulaşmış olabiliriz. Böyle bir durumda ne yapabiliriz? O zaman kabuğunu rendeleyip bir öğrenci o rendelediği kabuğu alabilir. Diğer öğrencimiz de portakalı sıkıp suyunu alabilir. Kazançları %100'e ulaştı. Bu şekilde maksimize edebilmek her zaman mümkün olmayabilir ama genellikle nedenlerini sorduğumuzda daha iyi bir çözüme ulaşmamız mümkün. Beşinci basamağa gelelim. Her iki tarafın kazancını olan çözüm seçenekleri üretmelerinde yardımcı olacağız. Bu noktada bir değerlendirme yapmalarını istemiyoruz. Olabildiğince çok çözüm seçeneği üretmelerini istiyoruz. Hem Ayşe'den hem Ali'den. Ve son basamağa gelelim sevgili öğretmenlerim. Son basamakta barış yapıcı öğrenci her iki tarafa da soruyor. Bu kimin söylediği hiç aslında önemli değil. Ali de söylemiş olabilir, Ayşe de söylemiş olabilir. O çözüm seçeneklerine bir bütün olarak bakıp bu seçeneklerden hangileri her ikisi için de uygun, bunları belirlemelerini istiyoruz. Bunu belirleme görevi onlara ait. Bu noktada arabulucu müdahalede bulunmuyor. Amaç ne? Kazan kazan ikisini de memnun edecek bir anlaşmaya varmış olmaları. Ve bu noktada anlaşmaya vardıklarında da her iki taraf bir kayıt formu dolduruyorlar. Anlaşmazlık neydi? Anlaşmaya ulaşıldı mı, ulaşılmadı mı ve taraflar bununla ilgili ne yapmayı kabul ediyorlar, neye söz veriyorlar? Bunu doldurmuş oluyorlar. Sevgili öğretmenlerim, somut olarak bu basamakları bizler öğrencilerimize öğretebiliyoruz ve bu beceriler gerçek yaşamda da uygulanabiliyor. Bunu bizzat kendimiz deneyimleyerek gözlemledik. Bilimsel araştırma sonuçlarımız var. Hem ulusal alan yazında hem uluslararası araştırmalarda bu bilgi ve becerilerin öğretilebildiğini, öğrenilen bu bilgi ve becerilerin gerçek yaşama aktarılabildiğini, tarafların bu süreçten yararlanabildiğini gösteren birçok aslında araştırma bulgusu var. Bu noktada bizler okullarda bu barış yapıcılık, arabuluculuk uygulamalarıyla öğrencilerin şiddet gibi davranışlara başvurmak yerine anlaşmazlıkları yapıcı bir biçimde ele almalarını kolaylaştırabiliriz. Ve bununla ilgili onların zihinlerinde bir aslında hayal de oluşturabiliriz. Çünkü bu öğrencilerimiz aslında Evet, bugün birer öğrenci ama yarın aslında toplumumuzun yetişkin bireyleri, toplumumuzu oluşturan kişiler. Dolayısıyla biz toplumda eğer barışçıl bir ortam istiyorsak, eğer sorunların daha yapıcı çözülmesini istiyorsak, kişiler arası ilişkilerin daha iyi olmasını istiyorsak, öğrencileri bu yaşam becerileriyle donatmamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birinci dersimizi sonlandırıyorum. Saygılarımla.